Euzu ee, mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzu mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad evzu billahi mineşşeytanir racim Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan ehad. Euzu billahi racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan ehad. Euzu racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad evzu minash shaytanir racim bismillahirrahmanirrahim kul huvallahu ehad Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul <Sessizlik> huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid <Sessizlik> ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun Kun lehu kufuvun ehad sadakallahul azim